Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Ee, uzun zamandır video çekemiyordum. Çünkü uğraşmam gereken bazı işler vardı, önemli işlerim. Onları hallettim. İnşallah bundan sonra yine seriye devam edeceğiz. Canlar, öncelikle bu sistemler serisini hızlıca bitirip sistemleri bitirdikten sonra da artık sınava yönelik T Y T full tekrar, A Y T full tekrar e, videosu çekeceğim. O videolar çok e, faydalı olacaktır sizler için. Lütfen onları sonuna kadar izleyin. Bir de aynı zamanda bu videoyu da beğenip yorum atmayı unutmayın ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bana çok güzel bir destek sağlamış oluyorsunuz böyle. Hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk sistemimiz sindirim sistemi canlar. Şimdi sindirim sisteminin temel mantığı nedir? Hocam, insanlar heterotrof canlılardır. İhtiyaç duydukları organik bileşiklerin bir kısmını dışarıdan tabii ki hazır olarak alırız. Hazır olarak alıp kendi sindirim boşluğumuzda bunları sindirdikten sonra ne yapıyoruz? Küçük monomerler halinde kana sunmuş oluyoruz. Dış ortamda bulunan besinlerin vücuda alınması ve hücrelerin kullanabileceği yapı taşlarına dönüştürüp kana geçişini sağlayan sistemdir. Neyin geçişini hocam? Monomer geçişini sağlar. Sindirim sistemi yeme, sindirim, emilim, atıkların uzaklaştırılması gibi bazı faaliyetleri ne yapar? Gerçekleştirir. Sindirim, mekanik sindirim ve kimyasal sindirimdir. Canlar, mekanik sindirim şudur. Alıp böyle kendi elinizle bir şeyi yoğurmak gibi düşünün. Bunlar nedir hep? Bunlar mekanik sindirim olarak isimlendirilir. Peki kimyasal sindirim nedir? Hocam, kimyasal sindirimin başrolü de enzimlerdir. Eğer enzim varsa artı tabii ki bir de su varsa bu nedir? Bir kimyasal sindirimdir. Büyük besinlerin fiziksel faktörlerle daha küçük parçalara ayrılmasına mekanik sindirim denir ve bir mekanik sindirim besinlerin yüzeyini büyüterek enzimler kontrolünde gerçekleşen kimyasal sindirimin daha kısa sürede tabii ki ne yapması, tamamlanmasını sağlar. Mekanik sindirimde enzim yoktur. Niye? Çünkü fiziksel olarak parçalıyorsun. Ama aynı zamanda bu mekanik sindirime bağlı olarak besinlerin boyutu küçülür ve yapı taşlarına dönüşüm yoktur. Yani en küçük monomerlerine dönüşüm yok canlarım. Bunu lütfen unutmayalım. Hop, aşağı doğru düştü. Bu arada bu videonun P D F'ini aşağıdaki açıklama kısmından indirip üstüne de çalışabilirsiniz. Kimyasal sindirimde su harcandığı için bu olaya hidroliz denir. Hocam şunu unutmayın. Hidroliz olaylarında A T P neyin?
Almanca'da söyleyelim bari. Nein. Kimyasal sindirim gerçekleştiği yere göre hücre içi ve hücre dışı sindirim olmak üzere ikiye ayrılır. Nedir hücre içi? Canlar adı üstünde hücre içi. Yani bir büyük bir besin düşünün. Aha bu besinin böyle yalancı ayaklar oluşturarak, yani biz buna fagositoz diyoruz, İçeriye alınması olayına hücre içi sindirim diyoruz. Hocam hücre dışı sindirim ise şudur. Sindirim boşluğu düşünün. Sindirim boşluğu. Mesela örneğin işte ince bağırsağın o boş kısmı. İşte bu nedir? E, hücre dışı sindirimdir. Hocam bir hücrenin endositoz ile aldığı büyük besin maddelerini hücre içinde yıkmasına hücre içi sindirim denir. Fagositoz büyük katı maddeleri alır. Pinositoz ise sıvı molekülleri alır. Hocam nasıl? Mesela örneğin hormonlar gibi, bunlar nedir? Sıvı moleküllerdir. Hücre içi sindiriminde endositoz sonucu besin kofulu oluşur ve lizozom organelinde bulunan besinler ne yapar? Bu lizozom gelip besinleri kendi içerisine alır ve içindeki enzimler sayesinde parçalamış olur. Şimdi e, bilmemiz gereken bir diğer önemli kısım ise hocam sindirim organlarında neler var? Bak ağız, yutak, yemek borusu, ondan sonra bakın burada karaciğer, pankreas, safra var. Bunlar yardımcı organlar. Yardımcı. Sindirim sisteminde ise mide, mideden sonra ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs. Yani ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs. Bu bir sindirim yoludur. Bunu da lütfen unutmayalım. Tükürük bezi, işte karaciğer, safra kesesi, pankreas, tabii ki bunlar yardımcı organlarımız canlar. Ağız, ağzın temel mantığı şu. İçerisinde bulunan hem amilaz yardımıyla kimyasal sindirim yapıyor. Bakın hem kimyasal hem de ağız içerisinde bulunan dişler yardımıyla da bu sefer mekanik sindirim yapıyor. Hocam kimyasal, glikojen ve nişasta gibi besinlerin parçalanmasında, mekanik ise dişler gibi yapılarla parçalanma gösterir. Ağızda bazı maddelerin emilimi de gerçekleşir. Bunlar dil, tükürük bezleri, diş gibi tabii ki yapılardır. Dil, hocam dil mantığı şu. Besinlerin bir ağız boşluğunda hareketi, iki yutağa iletilmesi, üç seslerin oluşması ve tat duyusu gibi kısımların algılanması. Mesela sesler nasıl oluşuyor? Bakın hemen bir deneyini yapalım. Bir A sesi çıkarın. A, bak dil aşağı doğru. Ama bir T sesi çıkarın. T, bak hemen ön dişlere yapışıyor. Bu beyne kaydedilmiş olan kas hafızası sayesinde oluşuyor. Tat duyusu ise dilde bulunan papilla denilen bazı yapılar var. Bunlarla da tat duyusu algılanır.
Hocam tükürük bezi dil altı, çene altı, kulak altı olarak üç çift, toplamda altı tane olmak üzere bulunur. Tükürük bezleri dış salgı bezi örnekleridir ve bu salgılarını tükürük kanalıyla ağız yoluna boşaltır. Hocam mesela bir dişi görüyorsunuz. Üstteki kısmı taç, şurası taç. Hocam boyun, şurası. Kök dediğimiz yerde tam olarak şu C gibi olan yer. Tabi sana böyle mi soracaklar? Hayır. Hocam bir dişin mine tabakası neresidir? Aha buradaki beyaz kısım. Dentin tabakası buradaki kemiksi kısım. Diş eti zaten yanlarda. Diş özü diye bilinen pulpa denen bir yapı vardır. Pulpa. İşte bu pulpa kan damarı ve sinirleri ne yapar? İçerisinde bulundurur. Bakın bu da diş özü dediğimiz yapıdır. Yutak. Üstü ağız ve burun boşluğu, altı ise yemek borusu ve soluk borusuna ne yapar? Açılan kısımlardır. Hocam yutağın asıl en önemli görevi reflekstir. Yani gelen besin maddelerin refleksif olarak ne yapılması? Yemek borusuna itilmesini sağlar. Tabi burada şu an yazılmamış ama epiglottis denilen bir gırtlak kapağı da vardır. Ve bu gırtlak kapağı yemek yerken soluk borusunu, soluk alırken de yemek borusunu ne yapar? Kapatıp maddelerin geçiş yönlerini göstermiş olur. Nefes alma, verme, bu tarz olaylarda da yine yutağımız görevlidir. Şimdi yutakta dediğimiz gibi epiglottisimiz var. Bunlar giriş çıkışları kapatır. E, soluk alırken yemek borusunu, yemek yerken soluk borusunu ne yapar pıtırcığım? Bu da kapatmış olur. Bakın tam olarak burada bir besin geldiği zaman soluk borusunu kapatıyor ki kolay kolay besin buradan insin. Ya da soluk alacağı zaman besin e, yemek borusunu kapatır. Besin buradan geçmemiş olur. Hocam bir burada bulunan yemek borusu peristaltik denen bir kısımlarla çalışır. Peristaltik demek otonom sinir sistemiyle çalışan besinin iletilmesini otomatik bir şekilde aşağı doğru inmeyi sağlayan yapıdır. Yemek borusu yutak ile mide arasındaki bağlantıyı sağlar. Bir yemek borusu dıştan içe doğru. Hocam bağ doku, ardından düz kas ve mukoza. Mukoza dediğimiz bir tabakadan oluşur. İşte bunlar nedir? Bu yemek borusunun yapılarını da oluşturmuş olur. Yemek borusunun üst kısımlarında çizgili, devamında ise düz kas bulunur. Niye? Çünkü biz Bakın şu an yapmış oldum. Bir şeyi yuttuğumuz zaman önce çizgili kısım, daha sonra düz kasla bu ne yapılmış oluyor? Gerçekleşmiş oluyor. Hocam mide. Hocam midenin mantığı da şu. Hem mekanik hem kimyasal sindirim yapan bir nedir? Organımızdır. Mide gelen besinleri bakın şöyle yatay, dikey ve çapraz kaslarla öğütür. Bu onun mekanik sindirimi. Mide bir de içerisinde bulunan pepsin enzimi sayesinde aktif enzim, protein sindirimi de kimyasal olarak gerçekleştirmiş olacak diyeceğiz. Hocam midenin şu üst kısmı kardiya, alt kısmı ise pilor denilen bir kapakla kapalıdır. Mide de yine dıştan içe doğru bağ doku, düz kas, mukoza tabakasından oluşur. Hocam mukoza, şimdi bu midenin içerisinde bulunan mukoza dediğimiz o sıvı kısmın içerisinde bakın nedir? Hem pepsinojen var, pasif bir enzim, hem hidroklorik asit var. Ardından bir de mukus var. Hocam bu hidroklorik asit gidip bu pepsinojeni pepsine döndürecek ve artık pepsinli bir mukus, yani asidik mukus ne yapmış olacak hocam? O besinleri kolaylıkla sindirmiş olacak. Mukoza tabakasında eksokrin salgılama yapan hücreler bulunur ve bu hücrelerin salgıladığı mukus hidroklorik ve pepsinojen mide öz suyunu oluşturur. Demin dediğimiz gibi. Hocam mide bir nedir? Karmaşık bir bezdir. Karmaşık. Niye? Çünkü hem eksositoz, egzositoz dediğimiz bir e, boşluk. Bir de e, endo yani kana gastrin hormonu verir. Gastrin. Mide boşluğuna ise nedir? Mide öz suyu verir. Bu yüzden nedir? Karma bir bezdir. Mukoza tabakasında endokrin salgılama yapan hücreler ise e, nedir? Gastrin hormonu salgılamış olur ve bu da e, bir midenin çalışmasını sağlayan faktörlerdir. Peki hocam bir mide duvarında ve mide öz suyunun yıkıcı etkisinden koruyacak faktörler nelerdir? Bu mutlaka sorularda geliyor. Hocam yani diyor ki bir mide niye kendini sindirmez? Mantığı şu. Hocam midede bakın üretilen bu pepsin enzimi pasif olarak üretilir. Daha sonradan bu pepsin hidroklorik asit ile birleşince, yani pepsinojen, bakın pepsinojen hidroklorik asitle birleşince işte buradaki pepsini oluşturmuş oluyor. Eğer bu direkt olarak yani pepsin halinde salgılanmış olsaydı mide direkt erimeye başlardı. İşte ne oluyor? Bu sistem sayesinde mide kendini korumuş oluyor. Başka? Hocam hidrojen Şöyle hidrojen ve klor. Bunların midede ayrı ayrı bezler tarafından salgılanması yine midenin kendi kendini korumasını sağlıyor. Başka midenin mukus ile kaplı olması değil mi? Öbür türlü mesela mukus ile kaplı olmamış olsaydı bu sefer mide direkt boş bir şekilde çalıştığında kendi kendini yine sindirmiş olacaktı canlar. İnce bağırsak. Bakın ince bağırsağımız bu da mide ile kalın bağırsak arasında bulunur. iki santim çapında. E, ince bağırsağın en önemli yapıları bu. Duodenum, jejunum, ileum. Yani on iki parmak bağırsağı, boş bağırsak, kıvrımlı bağırsak ve şunu unutmayın, en önemlisi on iki parmak bağırsağıdır. Niye? Çünkü en yoğun sindirim diyeceğiz üstüne. Sindirim. Tamam mı? En yoğun sindirim burada gerçekleşir. O sebepten ötürü de nedir? Duodenum önemlidir. Hocam ince bağırsak duvarı dıştan içe doğru yine o da bağ doku, düz kas, mukoza tabakasından oluşmuş olur. Buradaki ince bağırsağımız pıtırcıklar. Hocam bakın ince bağırsağın kendi mukozasında bir eksokrin dediğimiz salgılama vardır. Ve bu mukozayı kayganlaştıran mukusumuz e, nedir? Karbonhidrat sindirimi için maltaz, sükraz, laktaz. İşte proteinler için aminopeptidaz, dipeptidaz, tripeptidaz. İşte e, nükleik asitler için de nükleotidaz. Nedir nükleik asitler? Hocam D N A ve R N A. Tamam mı? Bunları parçalayan D N A az ve R N A az. Bunlar nükleotidaz olarak geçiyor. Mukoza tabakasında endokrin salgılama yapan hücreler ise sekretin ve kolesistokinindir. Hocam sekretinin mantığı şu. Sekretin karaciğeri uyararak bu sefer de kendi içerisinde bulunan safra sıvısını üretmiş oluyor ve o safrayı safra kesesine göndermiş oluyor. Aynı zamanda burada bu sekretin pankreası uyararak bikarbonat iyonu dediğimiz nötralleşmeyi sağlayan asidik kimusun bu sefer nötralleşip ince bağırsağa geçtiğinde orayı eritmesin diye nötrleşmesini sağlar. Kolesistokinin ise pankreası uyarır. Hem enzimler, hocam buradaki enzimleri şöyle doktor kal diye kodlayalım. Hocam nedir doktor? Bakın burada D N A az. Hocam burada kimotripsinojen. Bu T tripsinojen. R R N A az. K dediğimiz karboksi peptidaz. Peptidaz. A dediğimiz şey amilaz. Bakın ne kadar güzel kod değil mi? L dediğimiz yapıda hocam lipaz olarak karşımıza gelir. Doktor kal böylece önemlidir. Hop uçağımızı da gönderdik. Hocam umarım ilgili yerlere gitmiştir. Buraya yazdın değil mi? Pıtırcık toparlan. Hop. Pişt. Buradayım.
Odaklan. Bak çok önemli şeyler anlatıyorum. Hadi. Kalın bağırsak. İnce bağırsak ile anüs arasında bulunan bu kalın bağırsak içerisinde bazı vitaminler var. B ve K vitaminleri ve bu B ve K vitaminleri eğer olmazsa unutkanlık gibi ya da kanın pıhtılaşmaması gibi bazı problemler açığa çıkartır ve aynı zamanda su, iyon ve tuzların emilimini de sağlar. Hocam kalın bağırsakta yine dıştan içe doğru nedir? Bir bağ doku, düz kas ve mukoza tabakasından oluşmuş olur. Şimdi geldik karaciğere. Şimdi karaciğer biraz meşakkatli. Niye? Çünkü karaciğerin içerisinde bir sürü yapı var. Birincisi kapı toplar damarı diye bildiğimiz bir e, nedir? Yapı, kapı toplar damarı. E, ondan sonra bu kapı toplar damarında e, şurada karaciğere bağlanıp karaciğer üstü toplar damarı ve alt ana toplar damarla yine bağlantılı. Şimdi karaciğer göğsün hemen altında, kendi içerisinde bazı lobları var. Yani dokuz tane yaklaşık olarak karaciğerin lobu var ama bizim A Y T'de bunun çok da ilgimiz değil. Karaciğer hücrelerindeki bu lobçuklar atar damar, toplar damar, kapı topları ve safra kanalı ile bağlantılıdır. Hocam bakın şurası çok önemli. Anlatırken üstünde yazılı kalmış bunlar. Özellikle mesela açlık durumunda damarlardaki glikoz oranını sorarlarsa size, öncelikle glikojen glikoza parçalanıp hemen üstündeki damara verileceği için en yoğun karaciğer üstü toplarındadır. Daha sonra karaciğer atarı ve en son kapı toplarıdır. Tokluk durumunda ise tam tersi. Niye? Çünkü buradan bakın ne yapılır? Şu içeri kısımlardan, yani ince bağırsaktan direkt kapı toplarına verildiği için tokluk durumunda önce kapı topları, daha sonra karaciğer üstü topları ve en son iki dediğimiz karaciğer atar damarında oranlar belirtilmiş olur. Oksijen ve karbondioksite geldiğimizde ise atar damarda tabii ki e, toplar damara oranla oksijen fazla. Tam tersi karbondioksit ise toplarda fazla, atarda daha azdır. Karaciğerin sindirimi sistemi ile ilgili bir işlevi var ve yağların mekanik sindiriminde rol oynayan tabii ki safra sıvısı üretir ve bunu safra kesesine gönderir, orada depolattırır. Hocam bu safrada yağların fiziksel olarak parçalanmasını sağlar. Çünkü bakın içinde neler var? Safra tuzu, pigmentleri, kolesterol, bikarbonat iyonu ve metabolik atıklar. İşte bunlar böylece bu yağları böyle daha küçük yağ molekülleri haline getiriyorlar. Ve aynı zamanda bu safra tuzlarımız adek vitaminlerimizin emilimini de kolay bir şekilde sağlamış oluyor. Ve bu yağların mekanik sindirimi ince bağırsakta lipazın etkisini de ne yapmış oluyor canlar? Arttırmış oluyor. İşlemini tamamlamış. Bu al yuvarlar parçalandığında ise safra sıvısı tekrar bağırsağa atılmış oluyor.
Hocam safra kesesi. Karaciğerin sağ alt kısmında alan bir safra kesesi. Bu da nedir? Safranın depolandığı yerdir. Yeri geldiği zaman mesela bu sekretinle uyarılarak, bakın sekretin ile uyarılarak üretilmiş oluyor bu safra ve bu sefer kolesistokinin yardımı ile kolesistokinin bu safranın koledok kanalına dökülmesini sağlayacak diyeceğiz. Hocam pankreasımız, bakın şurada bir pankreas var. Hocam bu pankreasın mantığı şu. E, kendi içerisinde bazı Langerhans adacıkları dediğimiz adacıklar var. Ve bu adacıkların içerisinde bulunan alfa ve beta hücreleri mevcuttur. Hocam burada A A gluka alfa, bak glukagon alfa, beta ise I I, e, buradan kodlayın, aklınıza yazın lütfen. Pankreasın aynı zamanda Wirsung kanalı diye bildiğimiz bir kanal var. Bakın karaciğer koledok kanalı, Wirsung ise pankreasın on iki parmak bağırsağına boşalttığı kanaldır. Burada ise pankreasta üretilen işte tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, nişasta ve glikojeni sindiren amilaz ve yağların sindiriminde kullanılan lipaz gibi nedir yapılar bulunur pankreasta. Geldik artık yavaş yavaş son kısımlara yaklaşıyoruz. Besinlerin kimyasal sindirimi. Hocam bir besinin kimyasal sindirimi ise şöyle başlar. Ağız, mide ve ince bağırsak. Hocam ne oluyor? Burada kimyasal sindirimimiz sağlanıyor. Hocam karbonhidrat, protein, yağlar, nükleik asitler bu sefer kimyasal olarak sindiriliyor. Bakın karbonhidratların sindirimi hocam ağızda başlar. Ağız. Hocam ince bağırsakta ne yapar? Sonlanır. Ağızda ise nişasta ve glikojenler amilaz yardımıyla maltoz artı dekstrinlere parçalanır ve bunlar ince bağırsağa gönderilir. Ha, tamamı bu nişasta ve glikozun, glikojenin tamamı ağızda parçalanıyor mu? Hayır. Belli bir kısmı yine ince bağırsakta e, yine amilaz yardımıyla parçalanmış oluyor. Hocam hop uçağa gönderdik. Hocam ince bağırsakta ise işte bu disakkarit dediğimiz maltoz, sükroz, laktoz, dekstrinler maltaz, sükraz, laktaz ve dekstrinaz enzimi yardımıyla mesela bakın maltozu parçaladık, iki tane glikoz. Hatta burada bir kodumuz var. İki gerizekalı bir mal eder diye. Böyle saçma sapan bir kodlama yıllardır aklımızda kalmış. Ee, sükroz ise sükraz yardımıyla glikoz artı fruktoza, laktoz ise laktaz yardımıyla glikoz artı galaktoza dönüşür. Dekstrin ise dekstrinaz ile n tane glikoza dönüşür. Hocam proteinlerin sindirimi ise bakın bizim pepsinojen diye bildiğimiz bir enzimimiz var. Pepsinojen hidroklorik asitle önce pepsine dönüşüyor ve bu pepsin de daha sonra gidip proteinleri Daha küçük polipeptitlere kadar parçalıyorlar. Hocam, hop, ne kadar güzel gitti kuş. İnanın bazen e, mesela bu efektleri ekliyorum ama sonra slaytı uzun süre bırakınca unutuyorum nereye ne eklediğimi. Görünce bana da sürpriz oluyor. Şimdi burada tripsinojen, enterokinaz diye bildiğimiz yine ince bağırsakta üretilen bir enzim e, sayesinde tripsine dönüşüyor ve tripsin gidip kimotripsinojeni kimotripsine dönüştürüyor. Daha sonra bu kimotripsin ve tripsin küçük polipeptitleri daha küçük polipeptitlere parçalıyorlar. Onlar da karboksipeptidaz ve aminopeptidaz yardımıyla dipeptit artı tripeptitlere parçalanmış oluyor. Canlar bakın buraları hikayeleştirirseniz daha kolay olur. Mesela tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz, aminopeptidaz, dipeptidaz, tripeptidaz, bunların hepsini bir aile bireylerinize böyle yayın. Sonra bunu hikayeleştirin kendi zihninizde. Daha kolay oturur. Dipeptit ve tripeptitler de dipeptidaz ve tripeptidaz enzimi yardımıyla parçalanır. Hocam şeyi söylemedik. Proteinler midede başlar. Hocam nerede sonlanır? İnce bağırsakta sonlanır diyeceğiz. Yağların sindirimi ise ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Hocam ince bağırsakta ilk başta karaciğerden gelen, bak buraya pıtırcık hop odaklan, dağılma lütfen. Dinle. Burada ince bağırsağa gelen yağ ne yapılmış oluyor? Karaciğerden gelen safra sıvısı yardımıyla öncelikle şu yağ damlacıkları haline parçalanıyor. Yağ damlacıkları haline döndükten sonra işte lipaz enzimi yardımıyla yağ asidi artı gliserollere dönüşmüş oluyor. Bütün mevzu bu. Hocam yağlar ağız ve midede sindirimi var mı? Yok. Nerede? İnce bağırsakta, ince bağırsakta. Anladın mı mevzuyu? İnce bağırsakta başlar, ince bağırsakta sonlanır. Evet. Nükleik asitler. Nükleik asit dediğimizde yine D N A ve R N A'dan bahsediyor. Hocam D N A'mız D N A az yardımıyla, R N A'mız ise R N A az yardımıyla ne yapılır? Bunlar parçalanır. Ve aynı zamanda bu nükleik asitlerin sindirimi de şöyle yazayım. İnce bağırsakta başlar. Hocam ince bağırsakta sonlanır. Niye? Çünkü ne midede ne ağızda ne E, kalan kısımlarda bunlar olmuyor. Sadece ince bağırsakta tamamlanmış oluyor. Şimdi besinlerin emilimi, o kadar sindirim yaptık. Hocam kandan emilenler var, bir de yağ e, türevli olan e, emilmiş olan moleküller var. Hocam bakın sindirim kanalındaki ağız, mide, ince bağırsak, kalın bağırsaktan bu kısımların bazıları emilir, dolaşım sistemine aktarılır. Besinlerin büyük bölümü ince bağırsakta emilir. Çünkü yaklaşık olarak yüzde doksan beş hatta yüzde doksan dokuz gibi kısımlardan bile bahsediyor bazı kaynaklarda.
Ee, aynı zamanda bu pasif ya da aktif taşıma ile oluyor. Neydi pasif taşıma? Bir molekülün başka bir yere doğru enerji harcanmadan yoğunluk farkıyla hızlıca geçmesiyle. Neydi aktif taşıma? A, molekülün az olduğu yerden çok olduğu yere doğru bir taşıyıcı protein, enzim ve A T P yardımıyla taşınması olayına da biz aktif taşıma diyorduk. Gönderdik. Hocam kalan kısım. Şimdi burası çok önemli. E, nedir bu tablo? E, bu P D F'leri sizinle paylaşacağım. Aşağıdan indirip lütfen çalışın bunları da. E, hocam şimdi bunun mantığı şu. E, burada bulunan bazı kısımlarda bakın dikkat ettiyseniz lenf kılcalı, kan vesaire yazmışım. Bakın şunlar kanda taşınanlar, şunlar lenf ile taşınanlar. Şimdi kanda taşınanlar ince bağırsakta bu monomerler oluştuktan sonra direkt olarak birinci yol kapı toplarına aktarılır. Kapı toplarına giden besinler karaciğere, karaciğer üstü topları, alt ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığına ne yapmış olur? Dökülmüş olur. Bu kanda taşınan. Neler taşınıyor? Su, iyon, monosakkarit, tuz, amino asit, vitamin, bazlar, kısa zincirli yağlar. Peki lenf kılcalında taşınanlar nelerdir? Kolesterol, gliserol, yağ asidi, bazı vitaminler. Bunlar A D E K gibi vitaminler. Bu bazı vitamin dediği A D E K. Buradaki vitaminler de B ve C vitaminleridir. Hocam lenfte taşınanlar ise ince bağırsaktan öncelikle lenf kılcallarına, daha sonra lenf düğümleri, peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı, üst ana toplar damar ve kalbin yine sağ kulakçığına dökülmüş olur canlar. Geldik sindirim sistemi rahatsızlıkları. Bunların ilki reflü. Şimdi öğrencilerimiz arasında da illaki reflüsü olan vardır. Hocam reflünün mantığı şu. Bakın midenin yukarısında bulunan kardiya kapağının tam kapanmamasıyla mide öz suyunun boğaza kaçmasıdır. İşte bu çok asidik olabiliyor maalesef. Bir de yanma hissi oluşturur. Kötü bir tat bırakır ağızda. Reflü demek ki neymiş? Kardiya kapağının tam kapanmaması sonucu oluşuyormuş diyeceğiz. Kuşumuzu gönderdik. Gastrit, bunu da nereye gönderiyoruz? Ö S Y M'ye gönderiyoruz. Bize istediğimiz üniversiteleri vermesi dileğiyle diyelim. Gastrit, hocam gastritin bakın ülserden bir farkı var. Gastrit mide mukozasının iltihaplanmasıdır ve yine onu Helicobacter pylori denen bir bakteri sağlıyor. Sebebi ise mukozada iltihap olduğun zaman, hatta bakın gastriti şöyle kodlayın kafanızda.
Gastriti olan insanlar hem çok fazla mide hazımsızlığı çekerler hem de yemek gördüğü zaman midesi bulanan insanlar olur. Bu gastrit. İşte bu gastrit bakın şişkinlik, bulantı, yanma, ağrı gibi e, bazı belirtileri var. E, aşırı ilaç kullanımı, kafein, sigara gibi faktörlerden oluşabiliyor. Ülser ise bu midenin duvarında olan bir bakteri yine Helicobacter pylori. Bu sefer bak stres, ilaç, sigara, alkol, kahve gibi bu sefer ne yapıyor? Bakın tedavi edilmeyen gastrit mide ülserine dönüşüyor ve midede bir yara. İşte ülserin temel cümlesi yara. Ha, şimdi geldik ishal ve kabızlık. <laughs> Gençler bunu çok fazla anlatmama gerek yok. Yani <laughs> bunu mutlaka birçoğunuz yaşamışsınızdır. Şimdi ishal kalın bağırsaktaki mukozanın iltihaplanmasıyla dışkının sıvılaşması ve çok fazla su ve tuz vücuttan atılmasıdır. Kabızlık ise tam tersi. Bağırsak hareketlerinin yavaşlamasıyla suyunun iyice emilip iyice katı bir posa haline dönüşmesi de kabızlığa işaret olur. Hepatit. Hepatit ise karaciğerin çökmesini sağlayan bir hastalık maalesef. Ve bunun çoğumuzda aşısı var. Zaten bebekken direkt yapıyorlar bu aşıları. Hepatit A, B, C, D, E gibi kısımları var. Hemoroid ise insanın makat bölgesinde bulunan yani e, anüs bölgesinde bulunan toplar damarlarının dışarıya doğru çıkıp şişmesidir. Bu çok ciddi ağrılara sebep oluyor. Çünkü şöyle düşünün, sizin bağırsağınız dışarıya çıkıyor. İşte bu hemoroid dediğimiz bir maalesef hastalıktır. Bu da çok fazla oturursanız, çok fazla baharat, çok fazla alkol, çok fazla sigara, yani bir şey çok fazla kahve mesela yaparsanız bilin ki hemoroid olabilir. Evet canlarım, videomuz buraya kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı unutmayın. En önemlisi videoyu sonuna kadar geçirmeden izleyin ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Bir sonraki seride görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.